<laughs> Sensiz yaşayamam. Hadi be! Yürü oradan! Onsuz yaşayamam dediğiniz insanlar hayatınızdan gideli aylar yıllar oldu ama hala hayattasınız. Oysa oksijensiz bir dakika bile yaşayamazsın. Çok kalabalık insanlar içinde kendini çok yalnız hissediyorsun, değil mi? Çünkü ne aradığını bilmiyorsun ve bir şeyi bulamıyorsun. Kendini bulan adam asla hiç kimseye boyun eğmez. Tek başına kafelerde kahve içebiliyorsan, tek başına sinemaya gidip, tek başına ormanlarda, doğada, denizde gezebiliyorsan, işte seni kimse yıkamaz. Mutluluğu kendiyle bulan adam dünyanın en güçlü adamıdır. Hayatın tadını çıkarın. Kendinizi bulun, mutluluğu yakalayın. Şu manzaranın güzelliğine bakın.